Burası Yerebatan Sarnıcı. Bugün burada olmamızın bir nedeni yapılan son renovasyonlarla birlikte buranın adeta büyülü bir yer haline gelmiş olması. Şuna bir bakın. İkinci ve daha önemli bir nedense buranın bildiğimiz anlamıyla yaşamı mümkün kılan en önemli şeyi, yani suyu temsil ediyor olması. Bu tür sarnıçlar tarih boyunca özellikle de yağmur suyunu depolamak için kullanıldı. Ama Yerebatan Sarnıcı öyle sıradan bir su deposu değil. 10.000 metrekarelik alanıyla, 80.000 metreküp su depolama hacmiyle, tavanı tutan her biri 9 metrelik 336 mermer sütunuyla Yerebatan Sarnıcı şu anda yeryüzünde var olan en büyük kapalı sarnıç. Hem de az buz değil, 6. yüzyıldan beri burada. İlk olarak 532 yılında 1. Justinianus tarafından inşa edildi. Amacı büyük saray ve etrafındaki yerlere su sağlamaktı. İstanbul'un fethinden sonra inşa edilen Topkapı Sarayı'na da su deposu olarak hizmet verdi. Yerebatan Sarnıcı sonraki asırlarda birçok kez yıkıldı, yağmalandı ve tamir edildi. 1. Abdülhamit tarafından 18. yüzyılda inşa edilen yeni su hatları, 20. yüzyılda ise 2. Abdülhamit girişimiyle kurulan Dersaadet Anonim Su Şirketi'nin ilk kez pompa istasyonuyla şehre su basmaya başlaması sonucunda işlevini büyük oranda yitirdi ve bir süre kaderine terk edildi. Nihayet 1987 yılında yıllardır içinde biriken çamur boşaltıldıktan sonra kalıcı olarak ziyarete açıldı ve bir müzeye dönüştürüldü. O nedenle burada artık neredeyse hiç su yok. Ama eskiden bu bina tavana kadar suyla dolabiliyordu. Hatta 1400'lü yıllarda İstanbul'un antik topografyasını araştırmak üzere buraya gelmiş olan Fransız doğa bilimci Petrus Gyllius şöyle yazıyor. Kovalarla su çekerler. Hatta sarnıç içinde kürek çekip kandillerle ışıklandırır ve balık avlarlar. Kuyulardan sarnıç içerisine hava ve ışık sızmakta. Balıklar ışığın altında yüzmektedirler. Suyun yaşam için önemini şöyle düşünün. Yaşamın bundan 4 milyar yıl kadar önce okyanus tabanlarındaki hidrotermal bacaların etrafında süregelen kimyasal evrim yoluyla, yani cansız olarak addettiğimiz moleküllerin karmaşık yapılara dönüşmesiyle başladığını düşünüyoruz. Yani yaşam suyun içinde başladı ve sonrasında karalara çıktı. Mesela bundan 375 milyon yıl kadar önce balıklar karalara çıkarak amfibilere evrimleşmeselerdi, siz şu anda bu videoyu izleyemeyecektiniz, ben de çekemeyecektim. Ama su aynı zamanda deniz seviyesinde 0 derecede donmaya başlayan bir sıvı ve dünyanın birçok yeri bunun çok daha altında soğuklar yaşıyor. Ama bir bardak suyun donmasını veya bir gölün donmasını düşünün. Su tabandan başlayarak yüzeye doğru donmuyor. Yüzeyden başlayarak tabana doğru donuyor. Bu ilk etapta kulağa önemsiz bir detay gibi gelebilir. Ama aksi takdirde olacağı bir düşünün. Eğer su tabandan başlayarak donsaydı, içinde yaşayan ve suya muhtaç hayvanlar, mesela balıklar, Yavaş yavaş yüzeye doğru itilirlerdi ve nihayetinde tüm su birikintisi donduğunda ölürlerdi. Sadece hayvanlar olsa iyi, bitkiler ve protistalar da ölürlerdi ve dünya üzerinde bildiğimiz anlamıyla yaşam sona ererdi. Ama su yüzeyden donmaya başladığı için çok özel bir şey oluyor. Su dondukça o buz tabakası giderek daha iyi ve daha kalın bir yalıtım aracına dönüşüyor ve bu sayede göl, deniz ve okyanusların tabanlarındaki su ısı kaybedemiyor ve donamıyor. Sıvı olarak kalıyor ve bu sayede oradaki yaşam yoluna devam edebiliyor. Bu son derece basit olan şey yaşanmasaydı dünyada da yaşam var olamayacaktı. Ve suyun bunu yapabilmesinin tek nedeni suyun moleküler yapısı. Buz her ne kadar katı olsa da bir sıvı olan suya nazaran, yani kendi haline bırakmış su molekülleri kadar iyi ve sıkıca paketlenmiş bir yapıda değil. Yani su buzdan daha yoğun bir madde. Bu nedenle su donup buza dönüştükçe bu buz dibe batıp da üstteki suyun ısı kaybederek donmaya devam etmesine neden olmuyor. Yüzeyde yüzmeye devam ediyor ve yalıtım görevi görüyor. Sırf moleküllerin bu ilginç özelliği sayesinde etrafımızda gördüğümüz envai çeşitlilik mümkün oldu. Ama ne yazık ki su, biz ona ne kadar muhtaç olursak olalım, sınırsız bir kaynak değil. Her ne kadar İstanbul'un ve ülkemizin üç yanı sularla çevrili olsa da size denizden su üretip içsek olmaz mı başlıklı videoda da anlattığım gibi içilebilir tatlı su kaynaklarının kısıtlılığı dolayısıyla kalabalık şehirlere su yetiştirmek tarih boyunca her zaman bir sorun yarattı. Örneğin Fatih Sultan Mehmet 1453'te İstanbul'u fethettikten kısa bir süre sonra İlk olarak halkalı su şebeke sistemini onardı ve sonrasında kente daha yakın yeni su hatları inşa ettirerek bunların askeri olarak korunmasını kolaylaştırdı. İstanbul'un dört bir yanını saran ve araba sürerken bile denk gelebileceğiniz su kemerleri Roma İmparatorluğu tarafından inşa edilen ve Osmanlı İmparatorluğu tarafından geliştirilen su yollarının günümüze kadar kalmış izleri. Toplamda 592 kilometreyi bulan bu kemerler ve kanallar İstanbul'un su ihtiyacını gideriyordu. Yerebatan Sarnıcı gibi sarnıçlarda depolanan bu sular sonrasında pişmiş toprak ve kurşundan yapılan borularla devlet kurumlarına, hamamlara ve çeşmelere dağıtılıyordu. Suyun dağıtımı çok önemli. Çünkü hayatta kalabilmek için suya muhtacız. Ama sadece vücudumuzun %70'inin sudan oluşmasından veya hayatta kalmak için her gün 2 litre kadar su içmemiz gerektiği gibi klişe şeylerden bahsetmiyorum. Suyun ısı kapasitesi çok yüksek. Yani 1 gramını 1 santigrat derece ısıtmak için diğer sıvılara göre çok daha fazla enerji vermeniz gerekiyor. Suyun sırf bu özelliği sayesinde gezegenimizdeki sıcaklıklar çok daha stabil kalabiliyor. Mesela dünyada su olmasaydı ama bir şekilde biz var olabilseydik iklim krizi bizi çok daha hızlı etkiler ve çok daha hızlı öldürürdü. Çünkü yarattığımız dengesizlik çok daha hızlı bir şekilde sıcaklık değişimlerine neden olurdu. Okyanuslarımız adeta bir süspansiyon görevi görerek bir noktaya kadar bizim vurdum duymazlığımızı kompanse edebiliyor. Bir noktaya kadar. Sadece su da değil, Antarktika ve Kuzey Kutup Dairesi etrafındaki buzullar sayesinde dünya çok ciddi bir yansıtıcılık gücüne sahip ve bu sayede güneşten gelen ışınların bir kısmını uzaya geri gönderebiliyoruz. Ayrıca buz onca küresel ısınmaya rağmen kolay kolay eriyen bir madde de değil. Ki iyi ki de değil. Yoksa çoktan sular altında kalmıştık. Ama tabii ki bu daha görünmez etkilerinin yanında hayatta kalabilmek için suya muhtacız. Günümüzde suya hiç erişimi olmadan hayatta kalabilme rekoru 18 gün. Ama birçok kişi 3 ila 7 günlük susuzluktan sonra ciddi anlamda bitkinlik, böbrek yetmezliği, kalp krizi riski, aşırı ısınma ve dehidrasyon deneyimleyerek ölebiliyor. Dolayısıyla Osmanlı'nın diğer bütün toplumlar gibi suya ve su dağıtımına bu kadar önem vermesi ve çaba sarf etmesi de son derece anlaşılır. Asırlara, hatta milenyumlara yayılan bu çabalar insanlar için suyun vazgeçilmezliğinin en net göstergesi. Tabii ki sadece insanlar için de değil, bildiğimiz canlılığın tamamı suya muhtaç biçimde evrimleşti. Bunun nedenlerine geleceğiz ama modern bilimde su en azından dünyada aşina olduğumuz türden yaşam için vazgeçilmez bir bileşen olarak kabul ediliyor. Mesela suyun varlığı dünya dışındaki gezegenlere yönelik yaşam arayışımızı yönlendiren en güçlü sinyallerden biri. Elbette oralarda bir yerlerde suya muhtaç olmaksızın da yaşayabilen canlılar evrimleşmiş olabilir. Fakat dünya genelinde bilime ayrılan kısıtlı kaynakla özellikle de dünya tipi yaşamı da barındırabilecek gezegenler ararken varlığına dair hiçbir şey bilmediğimiz yaşam formlarındansa en azından evrende bir yerde, dünya dediğimiz bu gezegende evrimleşebildiğini bildiğimiz türden yaşamı aramak çok daha makul oluyor. Bu nedenle bir gezegenin atmosferinde veya yüzeyinde baktığımız ilk sinyal iki hidrojen ve bir oksijen atomundan oluşan suyun izi. Ki bu izi bulmak aslında hiç de zor değil. Biliyorsunuz su dünya yüzeyinin %70'ini kaplıyor. Ama sadece güneş sistemi içinde bile gezegenimizdeki suyun 25 ila 50 katı kadar su bulunduğu düşünülüyor. Bu suyun önemli bir bölümü Mars'ta, Jüpiter'in uyduları Europa ve Ganymede'de, Satürn'ün uydusu Enceladus'ta ve cüce gezegenler Plüton ve Ceres'te bulunuyor. Evrendeki su miktarını henüz tam olarak bilemiyoruz. Ama evrende en sık bulunan atomları düşünün. En çok hidrojen var, sonra helyum var, Sonra oksijen var. Yani evrende en çok bulunan 3 elementten ikisi zaten suyu oluşturan elementler. Ama tabii bunların birleşerek suyu oluşturabilmesi için doğru şartlarda bir araya gelmeleri gerekiyor. Ve bu da uzay boşluğunun her yerinde su görmemize engel oluyor. Ama güneş gibi yıldızların sistemlerinin oluşumu sırasında doğan asteroidlerin önemli bir bölümü suyla dolu kuyruklu yıldızlardan oluşuyor. Ki Hale-Bopp kuyruklu yıldızı ile ilgili videodan hatırlayacağınız üzere kuyruklu yıldızların kuyruğunu oluşturan şey de su. Ve gezegenimizdeki suyun önemli bir bölümünün de dünyanın oluşumunun erken evrelerinde dünyaya çarpıp üzerlerindeki suyu boşaltan kuyruklu yıldızlar olduğu düşünülüyor. Su bu kuyruklu yıldızlarla dünyaya gelmemiş olsaydı muhtemelen dünyada yaşam asla başlamayacaktı. Suyun bu kadar büyük bir fark yaratmasının ana nedeni suyun harika bir çözücü olması. Lise kimya derslerinden hatırlayın. Bazı moleküller bazı diğer moleküller içinde çözünüyorlar. Mesela tuz suyun içinde çözünebiliyor. Ama sadece tuz da değil, aklınıza gelebilecek birçok molekül su içinde harika bir şekilde çözünüyor. Ve bu sayede canlılığın temel birimi olan hücreler suyun içerisinde etkili bir şekilde madde alışverişi yapabiliyorlar. Bu da su içinde yaşanabilen kimyasal tepkime çeşitliliğini katlayarak arttırıyor. Eğer su iyi bir çözücü olmasaydı içinde yaşanabilecek kimya da çok kısıtlı olurdu. Kimya yoksa yaşam da yok. Tabii Yerebatan Sarnıcı'na kadar gelip de o meşhur Medusa heykellerini anlatmasam olmazdı. Medusa Yunanca'da koruyucu demek. Medusa saçları zehirli yılanlardan yapılmış, kanatları olan kadınlar şeklinde tasvir edilen Gorgon adlı 3 canavardan biriydi. Gözlerine bakanları taşa çevirdiğine inanılıyordu. Buradaki heykellerde vücudun olmaması da oldukça ilginç. Çünkü mitolojiye göre Perseus Medusa'nın kafasını kesip kopardı. Ama buna rağmen Medusa'nın gözleri ona bakanları taşa çevirmeye devam ediyordu. O da Medusa'nın kopmuş kellesini bir silah olarak kullanmaya devam etti. Ta ki kafayı bilgelik tanrıçası Athena'ya teslim edene dek. Athena da Medusa'nın kopmuş kafasını kalkanına monte etti ve o şekilde kullandı. Tüm bu Yunan mitleri Yerebatan sarnıcında bulunan bu iki Medusa kafasıyla ilgili olarak bir dolu kültürel anlatıyı beraberinde getirdi. Örneğin buradaki Medusa kafalarından birinin ters şekilde, diğerinin yan yatmış şekilde yerleştirilmiş olmasının bu gözlere bakanların taşa dönüşmemesi için yapıldığına inanılıyor. Benzer şekilde Yerebatan Sarnıcı gibi değerli görülen yerler inşa edilirken buraları kötülüklerden korumak için de Gorgon heykellerinin konulduğuna inanılıyor. Halbuki gerçek muhtemelen bundan çok daha sıradan. Yerebatan Sarnıcı inşa edilirken civardaki tapınak ve yıkıntılardan elde edilen Oralara artık gerekmeyen malzemelerden bol bol kullanıldı ve bu Medusa kafaları da muhtemelen bu şekilde kullanılan, sarnıcın inşaatı sırasında çok da üzerinde düşünmeksizin buraya yerleştirilen parçalardan ikisiydi. Ama işte insan hikaye anlatıcı bir hayvan ve yalın gerçeğin kesin olarak bilinmediği her durumdan absürt ama ilgi çekici hikayeler çıkarmayı biliyor. Buradaki Medusa heykelleri hakkında anlatıla gelen yüzlerce hikayede sırf bu nedenle muhtemelen hiçbir zaman ölmeyecek.
Ama er ya da geç ölecek bir şey arıyorsanız kendimize bakın. Eğer şu anda yok olup gitmiyorsak bunu büyük oranda suya borçluyuz. Çünkü suyu bu kadar hayati kılan bir diğer unsur harika bir radyasyon kalkanı olması. Mesela bir nedenle su iyi bir radyasyon kalkanı olmasaydı güneşten gelen yoğun radyasyon erken yaşamı kısa sürede yok ederdi. Çünkü oluşan karmaşık moleküller bu yüksek enerjili parçacıkların etkisi altında daha da karmaşıklaşamadan parçalanırlardı. Ama yaşam suyun derinliklerinde başladı. Çünkü uzaydan gelen radyasyon suyun yaklaşık 200 metre civarından altına ulaşamıyor. Böylece o derin sakinliklerde yaşam yüz milyonlarca yıl boyunca yapılan sayısız deneme yanılma ve ufak karmaşıklaşmalar yoluyla evrimleşebildi. Ama bir uyarı. Eğer bu güzelim gezegene hapsolup kalırsak önümüzdeki birkaç milyar yıl içinde güneş yakıtını tükettikçe irileşecek. İrileştikçe Merkür ve Venüs'ün yörüngesini yutacak ve sıcaklığı da giderek artacak. Bu sırada hem atmosferimizi hem de yüzeydeki suyu buharlaştıracak ve bildiğimiz anlamıyla yaşamın son bulmasına neden olacak. Dolayısıyla yaşamı bu gezegende bulmuş olabiliriz. Ama onu sürdürmek istiyorsak kendimizi dünya ile sınırlandıramayız.
İşte böyle. Su hem bildiğimiz anlamıyla yaşam için hem de medeniyetimizin devamlılığı için olmazsa olmaz. Ve işte tam da bu nedenle eğer dünyadaki ve ülkemizdeki tatlı su kaynaklarını korumayı beceremezsek, oralarda bir yerlerde suya muhtaç olmaksızın da evrimleşebilmeyi başarmış türler varsa bile onlarla hiçbir zaman iletişime geçebilecek kadar var olamayacağız. Bir diğer deyişle bizden geriye medeniyetimizin çeşitli köşelerine yerleştirilmiş mitolojik kafa heykellerinden fazlasının kalmasını istiyorsak suyla olan ilişkimizi çok daha iyi anlamamız gerekiyor. Ve Yerebatan sarnıcının insanda uyandırdığı bu güçlü hislerin peşinden akıl ve bilim yoluyla gitmek, bunu yapmak yolunda iyi bir başlangıç olabilir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.